Anne, hmm. bence son günlerimizi saymaya başlamalıyız. Artık çok kısa bir süre sonra bu satılık gelin onun resmi eşi olacak ve bizim sonumuzu getirecek.
Anne!
Sakshi.
Sakshi mi? O, o Sakshi'ymiş.
Benimle Kal yeni bölümüyle bu akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.